Herkese merhaba. Bugünkü kitap köşemizin konuğu Sinan Yağmur. Sinan Yağmur'un bir kitabını edindim ve kalemini çok sevdim. Ondan sonra gerisi geldi. Diğer kitaplarını da edindim. Genelde dini yönden kitap yazan bir yazar kendisi. Ama anlattıklarını çok seveceksiniz ve devamını alacağınıza eminim. Dini ve tasavvuf kitapları yazıyor genelde. Ve seri seri yazıyor. Benim edindiğim ilk serisi bu Aşkın Meali serisi. Öncelikle bu Hazreti Ali ve Fatma kitabını almıştım. Kitaba ve anlatımına aşık oldum diyebilirim. Gözyaşlarımı tutamadım. Ee, oldukça kalın bir kitap olmasına rağmen iki gün içinde elimden düşürmeden hemen bitirdim. Sonra öğrendim ki bu e, şeymiş, seri bir kitapmış. Bunun e, iki diğeri Hazreti İbrahim ve Hacer. Bir de şey var şu anda e, kitaplığımda değil, birine ödünç vermiştim. Hazreti Yusuf ve Züleyha kitapları var. E, Hazreti İbrahim ve Hacer serinin ikinci en beğendiğim kitabı. Hazreti Yusuf ve Züleyha'yı daha az beğendim bunlara nazaran. Çünkü onun anlatımı biraz daha böyle şiirsel. Ama en etkileyici, en vurgun yapıcı, bende iz bırakan kitap bu oldu. Herkese de verdim oku, okumaları için. Şöyle arkasını da göstereyim. Buradan belki içini, bunun da arkasını göstereyim. İçini okumak istersiniz belki bunun da yazısını. Dediğim gibi Hazreti Ali ve Fatma ile başladım. Sonra devamını getirdim. En çok merak ettiğim hadiselerden biriydi bu Kerbela hadisesi. Baktım Sinan Yağmur'un bunu anlatan bir kitabı var. Bunu da edineyim dedim. Ee, bunu da edindim. Tabii bunu da okurken gözyaşları sular seller gibi durmadan aktı. Şöyle göstereyim. Aynı bunu da birçok kişiye verdim okuması için. Ee, bu da bir seri kitap. Hüzün Yanığı bir, Hüzün Yanığı iki diye geçiyor. Hatta üçüncüsü de var mı bilmiyorum. Bunu da çok sevdim. Bu da bir Ashab-ı Kehf romanı. Arkasını göstereyim. Bu da çok çok çabuk bitirdim. Çok sevdiğim bir kitap olmuştu. Gözyaşları içinde okumuştum gene bunu. Bu da elimde bulunan son kitabı şu anda. Bu da Hazreti Mevlana'yı anlatan bir kitap. Bu da çok güzeldi. Bunu da çok beğenmiştim.
Şöyle göstereyim arkasını da. Ama dersiniz ki Sinan Yağmur'un en çok hangi kitabını beğendin? Tabii ki Hazreti Ali ve Fatma. Ee, bazı insanlara dini kitapları okumak şey gelir, hani böyle bir e, zor gelir, ağır gelir, okuyamazlar. Okumak isteyip de okuyamazlar. Hani bitmeyecekmiş, hiç ilerlemeyecekmiş, sıkılacakmış gibi gelir okurken. Ama inanın Sinan Yağmur'un öyle güzel bir kalemi var ki, yani şu okuduklarım arasında okuyup da beğenmeyeceğiniz yok gibi diyebilirim. E, şununla başlayın bence. Bununla başlayın. Bunu okuduktan sonra o kadar güzel anlatıyor, o kadar e, çabuk bitiriyorsunuz. Böyle bir hikaye tadında anlatmış. O kadar açık ve yalın. Ve hemen bit hemencecik bitiriyorsunuz ve bunu aldıktan sonra e, diğerlerini de alma hissi oluşturuyor. E, en azından şu seriyi, bir de Hazreti Yusuf ve Züleyha olanı var, bir, iki, üç diye. En azından bu seriyi bir okuyun. Diğerlerini zaten ilgileniyorsanız bu konularda alıp okuyacağınıza eminim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.